Esselamu Aleyküm. Sevgili hayırseverler. Bugün 26 Eylül 2020. Tebessüm Derneği olarak Afrika'da su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. İnşallah bugünkü su kuyumuzun açılışında Abdik ailesinden Hilal Abdik adına dünyanın en yoksul 3 ülkesi arasında bulunan Çad'da gerçekleştireceğiz. Malumunuz Birleşmiş Milletler, UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Ve bunların 7 milyonu maalesef her sene hayatını kaybediyor. Çad ülkesinin 3'te 2'si de bu istatistiklere giriyor. Köyde yaşayan kardeşlerimiz, özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce, kilometrelerce yol kat edip açık su kuyuları ve vadi sularından bu ihtiyaçlarını görmeye çalışıyorlardı. Ve maalesef bu bakterili sular yüzünden birçok kardeşlerimiz yavrularını, bebelerini bu mikroplu sulara takat getiremediği için toprağa vermek zorunda kaldı. Burası Kanem bölgesinin Rikrik eyaletinin Kurukaraya köyü. Köyümüzde inşallah 350 insan su kuyumuzdan istifade edecek. Köylüler genellikle geçimlerini hayvancılıkla idame ettikleri için hayvanların ve insanların kullanabileceği bir şekilde inşa ettik. Sevgili hayırseverler, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. İnşallah sizin sadaka-i cariyeniz gelecek yıllarda yüzlerce binlerce kardeşimizin ömrüne ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva olacak. Allah sizden razı olsun. Köylü kardeşlerimizin size çok selam var, çok duaları var. Lafı fazla uzatmadan ömürleri boyunca böyle bir hizmet bekleyen kardeşlerimiz için Besmele ile açılışını yapmak istiyorum. Ya Allah, Bismillah.